Herkese merhabalar. Bir öğrenci için en önemli şeylerden biri nedir diye sorsam eminim ki çoğunuz ders çalışabilecek bir kütüphane dersiniz. Dolayısıyla belediyelerin bir genç için sağlayacağı en faydalı hizmetlerden biri kütüphaneler. Ankara'da dört yüz bine yakın üniversite öğrencisi, yirmiyi aşkın üniversite ve meslek yüksekokulu var. Lise ve ortaokulda eklediğimizde bu sayı daha da artıyor. Fakat gel gelelim Sayın Mansur Yavaş bu şehrin gençlerine beş yılda sıfırdan bir kütüphane bile sunamadı. Üstelik her semte kütüphane yapacağı sözünü vermesine rağmen.
Her e, semte bir tane kütüphane yapmayı düşünüyoruz. Yani kütüphane o kadar büyük dert ki.
Evet.
Mansur Yavaş'ın kütüphane açtım dediği yerlere baktığımızda metro altlarına, aile yaşam merkezlerine ve AŞTİ'deki boş alanlara masa ve sandalye koymakla yetindiğini görüyoruz. Fakat kırk beş ila yüz altmış kişilik kapasiteye sahip bu çalışma alanlarının Ankara'mızın öğrenci kapasitesinin çok çok altında olduğu bir gerçek. Türkiye'nin başkentinde bu kabul edilemez bir durum. Çok şükür ki bizim başkentimize yakışır bir kütüphanemiz var. O da Millet Kütüphanesi. beş bin beş yüz kişilik oturma kapasitesiyle, dört milyon yedi yüz otuz iki bin basılı kaynağıyla ülkemizin en büyük kütüphanesi olma özelliği taşıyor. Açıldığı günden itibaren dört yıllık dönemde beş milyonun üzerinde okuyucu ve ziyaretçi ağırladı. Ankara'nın her bir noktasından buraya gençler geliyor. Fakat Sayın Mansur Yavaş bu şehre bir kütüphane yapmadığı gibi Millet Kütüphanesi için ulaşımı kolaylaştırmak adına da bir adım atmadı. kırk dakikada bir, bir saatte bir geçen Ege otobüsleri hariç gençlerin buraya gelmeleri ve zamandan tasarruf etmeleri için ek sefer koymayı dahi düşünemedi. Bunun sonucunda da öğrenciler daha fazla yol yürümek zorunda kalıyor ve zaman kaybediyorlar. Bir belediye başkanı gençlerin hayatını her alanda kolaylaştıran olmalıdır. Fakat Sayın Mansur Yavaş kolaylaştırmadığı gibi bu şehri gençler için daha da zorlaştırdı. Ne ortada sıfırdan yapılmış bir kütüphane var ne de mevcut kütüphaneler için sağladığı ulaşım. Maalesef geldiğimiz noktada az laf çok iş değil, hep laf hiç iş görüyoruz. Ya da çok proje var ama hiç icraat yok.
Hep projeler var ama gerçekleşen bir şey pek az.
Yani projesi var burada. Neyse şimdi bulamıyorum yani.
Çünkü bulamıyorsunuz.